Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Red Ball'un ikinci bölümünü çekiyoruz. Ve çok uzun sürdü Red Ball çekmeyeli. Biraz fazla like istemişim galiba Red Ball gelsin diye. on like fazlaydı. Çünkü daha yirmi bir aboneyiz benim en son baktığıma göre. Şimdi onuncu bölümde kalmıştık. Aa, iki dakika. Arkadaşlar size bir olayı göstereceğim. Buradan bazı arkadaşlar burada e, kar, e, topun e, topu değiştirebilirsiniz. İlk gelen top yorumunu ilk gelen yorumu altın top, domates top, bowling topu, basketbol topu, futbol topu. Bu böğürtlenli ama bak şunu alamadık. Onun için ayın uzak yüzünü açmamız gerekmiş. Tamamdır, devam edelim. Ben şu anda size birinci bölümde e, farklı, bugünse bugün de farklı bir şey göstermek istiyorum. En son burada kalmıştık ama farklı bir yerde ölmüştük. Hatırlıyorsanız. Burada bak şurada öldürmüştük. Bak yine öldük. Bak yine öldük ama bak şimdi olmuyor. İnşallah bu bölümde olmaz ya. O zaman kaydı durdurmam gerekecek de biz, biz buraya geçemiyoruz. Hayır ya. Ya ben ölmedim orada. Hayır. Canlar geldikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bekledim bekledim sonunda yine geldiler. Zaten burada ölmeyeceğimiz kesin. Ama burada işler değişiyor işte. En baştan. Çok saçma bir hareket yaptım. Bu dilimi yuttum.
Bak böyle buradan. Oh sonunda. Arkadaşlar burası müthiş bir yer bak. Tatravalle. Tatravalle. Bırakmayın. Bak. Üstüne düştüm. Kızlar oyuncak el yapımı bebek evi. Bu arada bu arada ben bunu almam. Ama iyi indirimli be. Bunu indirim sevenler alır kesin. Ço- iyi kız çocuğu olanlar ve indirim sevenler. Çünkü yani yaklaşık bin dört yüz bin dört yüz indirim yapmışlar. Boru değil yani. Onu da hesaba katmak lazım. Aa bak. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Bak. Arkadaşlar, buradaki mantığı söyleyeyim mi? Beni kare olarak düşünün. Oradaki kare. Kare buraya geldiğinde burada ağırlık yapıyordu ve biz böyle düşmüyorduk. Şimdi buradan çıkabileceğiz. Hey. Dönüyoruz, dönüyoruz, dönüyoruz. Buraya geliyoruz. Allah. Arkadaşlar buradaki taktik ise buraya geleceksiniz. Onlar bunu öldürecek. İşte burada böyle yapmayacaksınız. Arkadaşlar burada aşağı indiğinde atlıyorsunuz. Ama böyle yapmıyorsunuz. Tabii ki de yine bekleyeceğiz. Devam ediyoruz da biz hangi seviyedeydik? on iki galiba. Evet, on ikideydik. Buraya geçmiştik. Ben burayı keserim. Şey olmuyorsa, yanlış yaptıysak burayı keserim. Hani koymam. Aslında şu anda benim konuşmamın bir evet önemi var. Önemi yok diyemeyiz. Bak burada ölmüştük. Buraya atla. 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 Gel. Gel. <laughs> Öyle düşersin işte.
İşte şimdi geldik buraya. Burası çok gıcık bir yer. Burada çık. Yoksa bir daha çıkamıyorsun zaten. Arkadaşlar, e, burada önerim oynuyorsanız Red Ball'u. Bunu verin. Sonra bunu atıp bunu şöyle şöyle buraya baskı yapın. Zıplayın üstünde. Bak böyle baskı. Evet bak böyle götürürüz. Şimdi burada aa ben yanlış yaptım. Size yanlış gösterdim ben. Ben ben bunu size yanlış gösterdim. Öyle değildi bu. Bak normalde şunu şöyle çıkartıyorduk. Şunu şöyle yapıp normalde öyle yapıyoruz yani. Ben de söylemesi bak. Normalde dur. Normal yapılışını göstereceğim bunun ben. Ben bunun normal yapılışını göstereceğim. He. Arkadaşlar bir şey deneyeceğiz. Deney olacak bu. Ben bunu şimdi böyle böyle bırakırsam. Giderken. Ben bunu şimdi böyle bıraksam. Bunu hafif ittir. Üstünden atla. Hayır atlayamadık. Atlayamadık. Oha. Yuh ama. Merhaba kardeşim. Kilo patates. Seninle mi uğraşacağım? Neyse. Bana ne, burada geçiş yok. <gasps> Sütlü peynir. Çok severim. Olmadı, olmadı. <laughs> Arkadaşlar bu mantıksız bir oyun. Bence oynamayın. O daha iyi. <laughs> Hani gösterirsek zaman kaybediyoruz çünkü. Oynamayın daha iyi. Kendiniz öğrenin. Ya da izlemeyin, bilmiyorum. Oha. İyi kondurdum. Bak. Süper, süper kill aldım. Süper kill.
<laughs> Olmuyor. Lan. Normali böyleydi, evet. Hmm. Burası arkadaşlar, göstermek için şunu bir bırakalım. Arkadaşlar şimdi biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunun düşmemesi lazımdı. Şu anda ben sana düşürdüm. Buradaki platform buraya geldiğinde üstüne çıkacağız. Ve buradan diye atlayacağız. Oo, nasıl zıpladım, bak bak bak. Olmadı yine. Oo yaptım, neyse. <laughs> Yani tıpa tıp şöyle yapacaksınız. Biraz ittireceksiniz. Biraz daha ittireceksiniz. Ama üstüne çıkacaksınız onun. O konuda anlaşalım. Bak böyle atlayacaksınız işte. Şimdi ilk önce burada şunu ittirmek çok önemli. Burada kafanız karışabilir. Benim bir ara bu ilk yaptığımda burası kafa karışmıştı. Benim kafa burada karışmıştı. Sonra ne oldu bilmiyorum. Çok da ne oldu bilmiyorum şu anda. Oo süper. üç yüz I Q hareket yaptım da. İşte bu hareket güzel olmadı. Dur. Ben bir hareket yapacağım, onu göstermem. Yine geldiğimiz yer. Yine yine ge- geldik. Şimdi burada şunu göstermek istiyorum. Buna buna boss. Arkadaşlar bugün boss'a geldik. Birinci yeri bitiriyorum. Mantığını anlayacaksınız zaten. Buradan atlayacaksınız. Böyle vuracaksınız. Kolay demeyin. Bak. Yukarıda e, altı can var. üç tane gitti bak. Şimdi ne yapacağız? Kafamıza para düşecek. Arkadaşlar burada çok beklemeyin. Şey diye. Buna koşmayın. Burada şunu yapmalısınız. Oho. Kanka. Hayır. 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 Bu tuş neymiş?
Ah! Şimdi keşfettim. Mobizen'in kamerası varmış. Kamerası varmış Mobizen'in. Dur. Mobizen'in kamerasını şuraya koydum. Evet. Şimdi oynayabiliriz. Mobi Facecam'le video çekiyorum. Süper. Yüzümü de görmüş oldunuz. Hadi bakalım bakalım. Yay! Ne oldu? Patladın. Red Ball dördü beğendin mi? Beğendim. Gıcık ettim size. Şeyi kapattım. Ama iki. Şunu da buraya atalım. Şimdi şöyle biraz oraya getir. Şurayı biraz küçült. Heh. Böyle tam çok iyi bak. Böyle çok iyi. Bom. Ayakta video çekeceğim. Ve facecam var. Yay. Facecam var. Facecam. Bu arada bakın ilk başta söylemiştim. Yerimiz değişiyor diye çok değişik bir şey söylemiştim. Bak. Bu testereye değmeyin yoksa sizi ikiye ayır, ayırır, ayırır, ayırır. Kaşını as. Neyse. Mobizen işareti artık gözükmüyor. Böyle daha süper videolar çekebilirim. Bu arada orada X iki yazıyor. Tam şurada olması lazım. X iki yazıyor. İşaretliyorum. O bizim canımız işte. İki tane canım kalmış. Bakayım bir. Harbiden iki tane canım kalmış.
Ya bu ne? Atladık. Aldık. O da umurumda değil şu anda. Ar- arkadaşlar bak. Size göstermek için şöyle bir geçelim şuradan. Ah, <laughs> yanlış yere zıpladık. Burası kapalı, tamam mı? Buradan nasıl geçeceğim demeyin. Şu düğmeye basın. Sonra oradaki kapı açılacaktır. Ve böyle geçeceksiniz. Böyle. Burada ilk önce bunları alın bence. Sonra zahmete girersiniz. Ya arkadaşlar burada da anlayacaksınız. Şimdi ben bunu ittireyim. Kütük it, it, iteyim seni. Hayır. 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 Bak böyle kütüğü kesecekti ve geçemeyecektik bölümü. Ama ben izin verir miyim? Veririm ama o işi karıştırmayalım. Neyse. Ah. Ah. Uuu. Facecam'li video. Bu facecam'li bir videodur. Kaç abone olduk şu anda bilmiyorum ama fazla bugün çarşamba. Level on dokuz. yirmide bırakalım. Bak bu kare acayip zıplıyor ve iki canı var. Burada da kafanız karışabilir. Nereye gidiyor? Sonra bu yolu bulursunuz. Buradaki sırrı göstermeyeceğim bak. Buradaki o kapının şu kapının nasıl açıldığını göstermeyeceğim. Tek göstereceğim şey şu olacak. Buradan bir şey yapacaksınız. Hadi. Ben o işi yapayım, görürsünüz. Arkadaşlar yaptım. Eve geçtim. O kapının arkasında. Arkadaşlar bu, bu da açılıyor, kapanıyor. Şimdi böyle. Öyle değil. <laughs> Hayır. Ya ben nasıl yapamıyorum? <gasps> on birinci bölümde miyiz? Kaçıncı bölümdeyiz biz? yirmi birinci bölümdeyiz. Bu bölüm yirmi, yirminci bölümde kapatacağız demiştik. Evet, kapatacağız az sonra zaten. Ya çıkamadım arkadaşlar. Kütükler, taşlar falan sizi sıkıştırıp patlatabiliyor. O yüzden dikkatli olun diyorum ben size. Bu arada bence ne yapın? Bu kütüğü yuvarladığınızda kareye sıkıştırmaya çalışın. Buna bastığınızda bu açılacak. Ve biz de bunun üstüne zıplayacağız. Yıldızı alalım. Aldıktan sonra gidiyoruz. Böyle yaptık ya. Ve buna bastıktan sonra şu yukarıdaki kapı açılacak. Şimdi neden biz o kapıyı falan açtık? E buradan gidemeyeceğiz. Sonra gideceğiz. O konuyu karıştırmayalım. Neyse. Sallanıyor. Böyle şey sallanıyor. Hayır ya. Hayır. Hayır. Ve böyle yıldızı alırsınız. Ve burada ha, bu çok gıcık. Bu böyle gidin. Sonra böyle gidin. Ve buradan arkadaşlar yirmi birinci bölümü de bitirmişik yanlışlıkla. yirmi bir dakika olmuş. yirmi bir dakika olmuş. Bence ben çıkayım. Bir sonraki videonun facecam'li olması için bu video, bu videoya üç like istiyorum. üç like olursa facecam'li videolar gelecek.
Yani like atın ki facecam'li videolar gelsin. Neyse. Abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Like atın, dislike atmayın. Atmayın bak. Bak bak atmayın. Like atın. Like atın. Tamam, bitiremedik. Like atın like.